Çeken bir video oldu. Umarım başlığının karşılığını verir.
Ekmekçi!
Ekmekçi geldin mi?
Buyur abi.
Bira var mı bira?
Ananın amı var.
Evet.
Neden?
İlk video güzel başladı. Güzel başladı.
Ekmekçi!
Ekmekçi geldin mi?
Buyur abi.
Bira var mı bira?
Ananın amı var.
Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Sorusu olan var mı?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Çık dışarı. Bugün canlı ders yok.
Var mı?
Dersimiz bu kadar. Sorusu olan var mı?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Çık dışarı. Bugün canlı ders yok.
Anne birazdan kız arkadaşım gelecek. Yanında sakın rezil etme beni. Özellikle sana diyorum sarı kafa.
Tamam mı? Ne rezil edeceğim?
Oğlum niye rezil edecek seni? Biz elit bir aileyiz.
Hoş geldin.
Merhaba. Sen şimdi görürsün.
Merhaba kızım, nasılsın?
Merhaba Buse abla, nasılsın?
Ne Buse ablası? Ben Rana.
Ne bileyim abla, her gün bir kızla geliyor bu çakal.
Bir daha beni arama.
Bunlar beni döven
Video isminin hakkını vermeye başladı bu arada.
Adamlar değil mi? Hemen değişmem. Ulan siz görürsünüz. Kız ağzınıza sıçacaklarım. Gelin lan buraya orospu. Yanıklar siz. Gel gel ağzına sıçarım senin.
Terk etmedik mi? Bugün yine...
Ne?
Senin jiletin 1,5 lira olduğundan neden haberim var? Ha, doğru, ortak sorunumuz.
Yüce Zeus. Hala sapım. Hani sen yüceydin. 2020 oldu hala sapım. Şu okundan bana da bir saplasana. <laughs>
Zeus mu? Ok.
Neden ya?
Zeus aynen abi, ok.
Sanki yanlış tanrıdan istediğin için olabilir mi? Peki.
Hala sapım. Şu okundan bana da bir saplasana.
PUBG oyununda 1,5 milyon yatıran çocuk.
Kesin çok katman bir şey geliyor ya.
Amerika'da yaşayan bu çocuk babasının kredi kartından tamı tamına 1,5 milyon para çekmiştir. Daha sonra babası bu olayı gördükten sonra çocuğunu öldürmüştür. Ve sonra babası o kadar paranın altından kalkamayacağını söyleyip intihar etmiştir.
Kaynak. Kaynak ne peki?
Çocuk. Amerika'da yaşayan bu çocuk babasının kredi kartından tamı tamına 1,5 milyon para çekmiştir. Daha sonra babası bu olayı gördükten sonra çocuğunu öldürmüştür.
Bir de kredi kartından 1,5 milyon euro para çekmiş. Hani banka kartı da değil, kredi kartından para çekiyor.
Ve sonra babası o kadar paranın altından kalkamayacağını söyleyip intihar etmiştir.
Allah'ın izniyle 3 gün sonra aileme kavuşuyorum. Alo anneciğim. Allah nasip ederse 2 gün sonra yanınızdayım. Ama senden bir ricam var. Bir tane arkadaşım var, kolu yok. Onu kabul eder misin? Ne? Yük mü olur? Tamam anne, görüşürüz. Anneme yük olmaya gerek yok.
Oğlum ben kalkayım da şu bulaşıkları bir yıkayayım annem.
Saçmalama anne, olur mu öyle şey? Eylem burada.
O zaman bir çay doldurayım da çay içelim.
Yok yok anne, eylem demler şimdi konu.
O zaman bir arabaşı çorbası yapayım da içelim oğlum.
Aa, yok yok anneciğim, sen o kalkma hiç yerinden, eylem var, başına mı geldi? Eylem.
Aslanım benim be. Ulan sakat makat yaptık bu işi ha. Sana söz veriyorum, sana bir tane buz paketi getireceğim. Gidiyorum şirketimin başına. Çok sıkışım, yardımına çok ihtiyacım var.
Kardeşim, biz çocukluktan beri kardeşiz. Artık sen benim ortağımsın.
Eyvallah.
Mazlum, biz hastalıkta sağlıkta dedik ama ben seni taşıyamam ki. Sen de yoluna bakman lazım.
Hastalıkta ve sağlıkta.
Oğlum, su mu istiyorsun oğlum?
Yavrum sen benim oğlumsun. Ben senin oğlun ama sen benim annem değilsin. Yıllar önce başkasına kaçmadan önce düşünecektim. Bundan sonra ölsem var ya bir bardak su yok sana. Git buradan!
Bütün ömrünü dünya malı için harcadın. Şimdi bütün dünya malını harcasan ömrünü geri alamazsın.
Nereden bileceksiniz?
Yok.
Ankara'nın dikmeni bir daha gelsem.
Bir kere Mustafa uyuyakalmıştı. Saat sabah 8 falan böyle. Geldim. AirPod takılıydı kulağında. Çıkarttım kulağından. Kendi kulağıma taktım. Ne çalıyordu?
Elanur Bela. Sabah 8'de.
Anam anam, hani evin tadilatı vardı, yine mi amcamlısın?
Emrah dur yeğenim, yanlış anlama. Az önce sıvacı gitti. Anam beni çağırdı mala vurdurmak için.
Emrah dur oğlum. Ben çağırdım amcanı. Mala vurdurmak için.
Anlamıyorum bu abimi. Senin gibi bir kadını neden bırakıp da Aksaray'a gitti ki?
Saçma yaralamış Yavuz. Zaten canım sıkkın.
Ne oldu yenge, neden canı sıkkın?
50 liraya ihtiyacım var.
Sana bu 50'yi veririm ama yenge senden de bir deli kalırım.
Ne?
Merhaba yenge, ben geldim.
Hoş geldin Şemuz.
Abim ne diyor?
Abim Aksaray'a gitti.
Ben anlamıyorum, ne var bu Aksaray'da da Aksaray'a gidiyor ki sürekli?
Hiç sorma Şemuz. Zaten karnım var.
Neyse yenge, abim yoksa ben varım. Sana kol kanat gereceğim. Sen şunu iç, kendine geleceksin.
Geçen de içirmiştin bana bunu. Yapmadığını bırakmadın bana Şemuz.
Anam ne oldu sana anam?
Emrah dur oğlum, yanlış anladın. Anayın borcu vardı bana da onu ödüyoruz.
Emrah bildiğin gibi değil. Oğlum borcumuzu ödüyoruz.
Anam anam. Bıktım seni bu amcamla yakalamaktan.
Amına koyayım, niye bitmedi bu ya?
Emrah yeğenim, yanlış anladın. Ben buraya artık senin baban olmaya geldim yeğenim.
Amcam sana baba diyeceğim mi? Noel babaya baba derim.
Noel Baba da kimmiş Emrah? Elin gavuruna ben baba dedirtmem yeğenim. Çok baba istiyorsan sana bir baba tavsiye edebilirim.
Kimmiş o baba?
Tabii ki Müslüm Baba yeğenim. Lokman ver oğlum müziği.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Anne bana oyun bilgisayarı alabilir miyiz?
Hayır alamam.
Sen ne biçim annesin ya?
Ha öyle mi? O zaman git kendine yeni anne bul.
Sen şimdi görürsün.
Bu kim lan?
Bak kendime yeni anne buldum.
Ya bu yağ ısınmış mıdır lan? 10 dakikadır yemeği anlamadım. Hala bir elimi tutuyorum yanmıyor.
Bir an yağ diye hayal ettim. Çok
Mıdır lan? 10 dakika. Ya bu yağ ısınmış mıdır lan? 10 dakikadır yemeği anlamadım. Hala bir elimi tutuyorum yanmıyor.
Kapatsana şunu.
Bir bina yaptırdım Ankara ustalarına. Doktor ilaç vermiyor hastalarına. Ben bir bina yap.
Met, yastık savaşı yapalım mı? Neyle? Ben buzdolabı alayım, sen de masa al. Ulan siktir git amına kodumun piçi.
İşte gerçek oyunculuk. İşte Oscar'lık performans.
Ben bir bina yap.
Met, yastık savaşı yapalım mı? Neyle? Ben buzdolabı alayım, sen de masa al. Ulan siktir git amına kodumun piçi.
Geldi. Olta geldi.
Atıyorum. Benim telefonumu ne yapıyorum? Orada görüyor musunuz? Bak şu. Şurada, şurada bak şurada. Ya niye atıyorsun?
Attı lan gerçekten.
Nasıl siktir ya?
Hala oyun mu oynuyorsun sen? El alemin çocukları birinci oluyor, birinci.
Bak analar neler doğuruyor anne. Demek ki sende iş yok. <laughs>
Aga tebrikler, bitti yani, şimdi en sevdiğim zaman geçiyoruz, videoyu beğenip like atıyoruz.
Aynen öyle kanka.